Evet arkadaşlar, bir Minecraft videosundan hepinize selam.
Ben geldim.
Bugün Minecraft'ta bayrak kapmaca ikiyi oynuyoruz. Bugün yani e ben işte tövbe.
Abi sen, sen de sabah ben de akşam.
Geçen bölümü bayağı sevmişsiniz. Yani bir günde on altı ay on altı diyorum. yüz elli sekiz izlenmeye ulaşmışız.
Abi sen de çıksana.
Niye çıkayım oğlum ben?
Abi
Şimdi düştük.
çık birlikte girelim, olmuyor.
Gel oğlum.
He?
Hayır, çık gir yap. Bir, bir, bir oyuncu var zaten şu an gelmiyor.
Bak ben geliyorum.
Bu turu oynayayım.
Geldim ben.
Son. Aa,
Ben katıldım şimdi. Ha, katıldım, sen de e, bitti.
evet. Ben büyük ihtimalle geldin.
Bak. Yoksun sen. Neyse oyunda da. Ben de ben daha başlıyorum. Ben daha yeni başladım. Ben ben kırmızıyım.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olun bu arada. Demesem olmayacak zaten. Zaten olmuyoruz.
Oğlum biraz şunu bayrak
Hadi inşallah düşmem oğlum ya. Bayağıdır yol çekmiyorum. Düştük. Hadi dayı yürü la. Şimdi bayrağı alıp geleceğim, okey izle.
Öldürmem. O, o ben değil az önce.
Yes sir.
Abim o az önce buradaydı.
Aha adam burada. Yes adamım, yürü, ben arkandayım.
Benim daha bayrak kimse olmadı.
Yürü yürü yürü. Hmm. Hayır dayı, hayır hayır hayır.
Bayrağı aldılar. Öldüm ben. Bayrağı aldılar, gidiyor bizim. Benim bayrak gitti ya.
Hadi dayı hadi.
Yenildik mi?
Lan dur. Ben bu adam bitti. Bizim bayrak nerede?
Aha. Oğlum bir kes.
Hadi dayı sen de git bir bayrağı bırak artık ya. Bu ne işe yarıyor? Allah'ım nereye ışınlandım ben? <laughs> Oğlum bizim mavi bayrak gidiyor. Oğlum gel buraya.
Bizim de mavi, sizin mavi bayrak evet gidiyor. Bizde de şu an gidiyor.
Gel buraya. Abi. Aa bir kay. Bit öldüm ya. Öf, boş boşuna on beş puan verdik bu salak adama ya.
Oğlum mal mısınız? Burayı kapatsanıza. Adam tabii aldı. Oğlum artık çek. Ne diyor oğlum? Aldılar ama.
Tabure çek, e, bir ta- sandalye çeksene.
Hayır hayır hayır. Oğlum bayrağa gidiyor. Bayrak gidiyor. Aynen itin kanka. Oğlum bir dur, ayarımda it beni. Hayır itme, sakın itme. <laughs> Burada öleceğim şimdi. Nerede oğlum bayrak nerede? Aa, bayrak gitmiş. Neyse ben gideyim hadi. Hayır o bayrak orada. Geliyorum kanka. Oha arkadan izledi beni adam büyük ihtimalle. Ya bu ne oğlum, kale savunuyorlar sanki. Ya havadayken öldüm onu. Dayı biz hiç alamamışız lan. Yok. Biz bir sıfır öndeyiz. Aha. Kaç param var? iki yüz. Tamam, silahı güçlendir. Tamam dayı ilerle. Demir kılıç al. Risk alacağım şimdi.
Anneciğim, çocuğa da bir sandalye
Efendim anne.
Anne o
E,
getirsenize siz.
istemiyor.
istemedi.
Neden?
Ben oturmayı sevmiyorum.
Hmm.
Hayır adam gitti.
Açsana kapıyı.
Kanka sizinkiler vurmayı bilmiyor herhalde.
Ne?
Sizinkiler vurmayı bilmiyor herhalde. İyi söylüyor.
Aa adamda elmas kılıç var. Ya oğlum yürü git ya. Az önce de beni sen öldürdün zaten. Ya adam gitti, ben ona yetişemem. Yetişmem iki saatimi alır zaten. Oyunu. Dayı sal beni bir ya.
Adam seni busluyor mu?
Harbi ya. Ben dört yüz lira. dört yüz liram olduğunda mı oyun biter? Ya bütün param ya, en iyi paraları biriktirmişim. Oğlum bu neden her yerde lan? Adam sürekli bu oyunu oynuyor.
Hayatsız.
Allah sesi kapatsana. Bu ne oğlum?
Kanka telefondan nasıl oynuyor ya?
Hmm.
Telefondan hiçbir oyun eğlenceli gelmiyor bana.
Bence de.
Ne?
Telefondan hiçbir oyun eğlenceli gelmiyor bana. Nasıl oynuyorsun?
Bana çok eğlenceli geliyor.
Oğlum nasıl düştüm lan ben oradan? Allah'ım. Şu an oyundan çıkıp oyunun beş saat daha kalmasını sağlayayım mı diyeceğim. Aa ben ilk defa kırmızı takım oldum. Aa harbi oğlum ben geçen takımlarda neredeyse... Aa bir kere oldum doğru. Bayrağı koyalım. Bu adamın çantası ne böyle?
Hocam bayrağı
Aa bu az önce bizden elli tane bayrağı çalan adam değil mi?
Hadi yürü ya. Çıkış vardır inşallah.
Üç kalbim var.
Bu nasıl kale oğlum?
Bende de öyle oluyor ya. Ben orada kaldım. Gidemiyorum tamam.
Kaldık. Ne yapacağız? Aha nereden geldin lan dayı sen?
Ölürüm o yine.
Öldüm ki. Of! Mikrofona. Nasıl açıldı lan?
Oğlum ben böyle kaldım lan. Oğlum ben neden bayrak koyamıyorum? Aldım lan ben bayraklarımı işte.
Yapamadım lan. Ben yol çekmeyi unuttum bu arada. Bed Wars oynamıyorum ben hiç. Aha adam yürü.
Ama ben hiçbir zaman Minecraft oynamadım. Ya hayatta kalma arada sırada.
Dayı nereye gidiyor? Oy. Asist yaptım, üç puan verdi. Asiste üç puan mı verilir lan? Sandık var. Hiçbir şey çıkmayacak. Açılmıyor.
Açılmıyor tamam.
Bu ne?
Daha beteri çıktı kanka.
Aa sandık var.
Dayı ben neredeyim?
Aç. Burada da sandık var. Ben bu sandık da açılmıyor. Burada var. Bu sandık da açılmıyor. Bu yüz bir ya.
Hey ya.
Lan ma arkanda mavi var.
Aa. <laughs>
Nasıl olur ya?
Söylemesen öleceğim.
Harbi oğlum ben fark etmedim biliyor musun?
Bir de blok koya koya gitti Allah.
Dayı dur bir dayı. Lan ne oluyor?
Adı neydi?
Dayı sana koyuyorlar.
Adı neydi?
Ben de seninkini geldiğimde unuttum.
Ya.
Kıvanç söyleyince hatırladım.
Yağız. Yağız bana demiyor.
Hı. Bende beş yüz kırk bir lira var.
Sen ne ara o kadar büyüdün ya? Fazla büyümüşsün sen.
Kim?
Ne? Yiyemez miyim? O da mı yasak? Allah Allah.
E ben yasak alasın.
Evet.
Ya orada cam olmayacaktı ya.
Ya ben şu bayrağı ben beni biri öldürsün. Beni biri öldürsün. Bayrağı almak lazım. Ben, bay- ben bayrak bende oluyor. Ben savaşıyorum ya. Bu ne bir şey?
Rastgele mouse'a basmak.
Lan beni niye bıraktın burada? <laughs> Adam elmas kılıcı var.
Abi elmaları nereden alıyorsun?
Beni bıraktı orada, kaçamadım.
O eğimi ölürüm bu arada.
Oo ne güzel ağaç lan bu.
Banana. Sen banana.
Oturmuyor. <laughs> Oyun oynamak dışında her şeyi yapıyorum.
Sen bence bayrak kapmaca oynuyorsun, oynamıyorsun. Sen parkur yapıyorsun kanka.
Harbi ya. Hadi dayı çık sen de. Adam buradan uçarak geldi az önce. <laughs> Beni niye burada bıraktınız oğlum? Hadi çıkmak yok. <laughs> Hadi çıkalım. <laughs> Gel buraya lan. Red takım. Yes sir. Biz kazandık.
Benim oyun çöktü, ben çıktım.
Hey.
Oyundan
Hiçbir zaman ben burada yokum. Adama bak.
Tamam çıksana, çık çık. Bir daha gidelim.
Yok oğlum ben oynayacağım.
Hayır bir daha gidelim. Birlikte olalım.
İyi tamam.
Bekle ben Minecraft'a da gireceğim. Bekle sen.
Aa ben başka bir şeye girdim yanlışlıkla.
Tamam çık.
Aa ben yine aynı şeye girmişim.
Çık çık.
Aa oy veriyoruz. Yok alas ben çıkmışım.
Başladı bile çıkmak için vakit yok.
Oy kullandım az önce. Evet. Red'im yine. Red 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 red.
Mahmut var. Ya ben onu oynamayacağım.
Red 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 red. O so hayles.
Ben bir yok saklambaç oynayacağım. Tamam bir videoda bir yok saklambaç oynayacağım.
Oynarız. Bu harita çok kötü.
Hı?
Bu harita çok kötü. Ben hiç sevmiyorum bunu.
Ben çok seviyorum.
beş yüz kere öldükten sonra hiçbir haritayı sevmiyorsun.
Sen öldün mü tamam?
Hadi görüşürüz.
Kanka maviler önünden geçiyor. Bir, bir kere bile vurmuyorsun.
Biliyorum oğlum, niye saldırayım? <laughs> Anlaştık belki biz.
Bayrak almaya giderken bayrağın yokluğunu görmüşümdür.
Hayatta olduğunu görebileceğim.
Boş boşuna. Oğlum hayır. Oğlum dur lan. Allah'ım çıldıracağım. Ya senin ben var ya. Adamda nasıl bir mouse varsa iki kilometre uzağa vuruyor.
Kanka bazı şey oyuncu mouse'larında şurada bir tuş oluyor. Ona basılı tuttuğun gibi kanka böyle bir her yeri tarıyorsun. Bende var o tuştan kanka, bir basıyorum. Eğimim uçuyor kanka.
Adam nereye kadar çekmiş?
Ne oldu?
<laughs> Ben ilerletemedim bile.
<laughs> Bir blok bile ileri gidemedi.
O kadar unutmuşum oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Oh uçuyor şu.
Sence en iyi Minecraft oyuncusu kim?
Ee,
Bence Yusuf de.
öldüreceğim ya. Gel buraya ya.
Arkadan giriyorlar sanırım.
Abi yeter. Ayağımı vurdum. <laughs> Adamı ben öldürmedim. Adam bir.
Chat mi diyor?
<laughs> Aa bizim bayrak yine yerinde. Oha adam. <laughs> Aa adam.
Oha adam niye bu kadar şaşırdım peki?
<laughs> Adama bak beni süzdürüyor.
Adam seni yedi oğlum.
Paramı geri istiyorum. Mouse çıktı. Bayrak yerine git. Aa. Lan. Koy. Koysana.
Koyulmuyor işte. O koyulmuyor. Bende de koyulmadı.
Dayı bayrak nerede bizim?
Sende.
Evet bayrak. Kanka üstüne sağ tıklasana bir.
Biliyorum da adam. Yok kanka olmuyor. Bak bayrak bende tamam mı? Buraya getirmem lazım.
İşte bende de oldu. Hatta bende üç kalp vardı.
O şey e, yeşil bir şey var ya ona tıkla. Hiçbir şey olmuyor.
Aa yaptım. Ay.
Çok biliyorum ben ya.
<laughs> Oğlum ben oyunda yok muyum lan? Adamlar niye benim üstümden geçiyor?
Attım tuttum ha.
<laughs> Hadi görüşürüz kanka. Ya beni bak ben sana saldırdım mı arkadaşım?
Kanka bak umursamıyorsun adamları, sonra arka arkandan geliyorlar sana bir koyuyorlar sonra gidiyorlar.
Hadi.
Kanka bunu hiç kimse yapamaz.
Oğlum ben niye yol çekemiyorum? Allah çay kahve de getireyim mi abi?
Otur.
Olur diyor ya.
Ben burada sen olsun.
Hayal Alas çay mı kahve mi?
Tamam tamam.
Kahve.
O hoş sohbetleri seviyor abi.
Çek lan ayağını.
Kanka ölürüm o yemeğe ya.
<laughs> Kaç.
Rastgele basıyorum. <laughs> Onu fark ettim az önce.
Çok çok işe yaradı.
Kesinlikle adamlar yavaşladı. Bir milim de olsa yani yavaşladılar.
Aynen ikinci bayrağı koyacağım.
Oğlum bir bayrak sen mi alıyorsun?
Hayır hayır hayır. Burada ölemem. Burada ölemem.
Çok yakın.
Hayır.
Koy.
Hayır. Koydum. Koymadım, hayır. Koyamıyorum. Hayır, öldüm. Hayır.
Eğimini adamların üstünde tutar mısın?
Gel artık.
Kanka bu ne? Bir şey diyeyim mi? Bence bekleyince oluyor.
Hayır ya.
Sen bayrağı bırak ya. <laughs>
Bayrak bende bayrak. Adamların bayrağı.
Aa, koydun mu?
Tövbe bismillah.
Ne oldu?
Aa, koydum. <laughs> Çok şükür. Uzun süre. Bay bay. Aa, adam geldi.
beş yıl bekleyince koyuluyormuş.
Aa, elmas kılıcı yendi.
Kanka ilk kez adama bir mermi bile kaçırmadan vurduğunu gördüm.
<laughs>
Bir mermi değil, bir vuruş.
Hayır. E, elmas.
Ben olsam zırh geliştirirdim bu arada.
Ben bir türlü en açmadım.
Sıra aldım. Blok kalacağım. <laughs> Tabii video bitecek.
Bütün parası bloğa gitti bu arada.
sekiz dakika var da oğlum. Şimdi ben yol çekeceğim.
Hadi inşallah.
Üçüncü.
<laughs> Üçüncü Dünya Savaşı'nda yol çekmeye çalışan adam.
Kanka shift'le şey denesene.
Boş. <laughs>
Hayat. Hayat kanka bu işte. Duvar bile çekemiyorsun.
Yapacağım oğlum ben. Az önce çok...
yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on
Kanka bir blok koydun. Nasıl yaptın bunu?
iki, on bir, on,
Onu da alttan destek aldım oğlum.
yedi, altı, beş, altı, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
Aa. Bayrak. Ne yapıyorsun oğlum?
sıfır.
Onları saymayı mı öğreniyorsun?
Aa! Adam bomba attı.
Aa.
<laughs>
Tezgah lan bu.
Üste kadar çıktı, bakıştık. Bir bakayım bomba attı bana.
Şey bak. Bak şöyle sil. Oğlum çok üzüldüm lan.
Bugün alabilecek bir şey var mı?
Yok.
Bu ne işe yarıyor? Oğlum bu ne işe yarıyor?
Bence yemek bu arada.
Speed.
Yukarıda.
Oy.
Onunla yol yap, bin T L vereceğim. Bak bir, bir blok koysam bile verecektim bu arada.
Bitti lan. Demek ki bunu lazım zamanlarda yememiz lazım. Yemedim. <laughs>
Nasıl olabilir kanka?
Lan dur, bırak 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 bırak. Dur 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 dur.
Kanka aimbot musun sen?
<laughs> Adamı vuramıyorum.
Alaz abin hile açtı oğlum.
<laughs> Ay.
Kanka o ne, kaç artık ya.
<laughs> Adamlar saldı biliyor musun beni? Öldür öldür. <laughs>
Öldün sen, kaç, biz seni salıyoruz.
Bakın bu neymiş? Param bitti.
Ben bunu bağlı şeyler.
Ben ne yaşadım az önce?
Hayır aldın, ne oldu şu an?
Ne oluyor oğlum? Sürü geldi.
<laughs> Sürü dediği bir kişi.
<laughs> Birini öldürdüm. Yol çekeceğim.
Uy.
Çek götümü ver.
Uy.
Kanka sen şaka mısın?
<laughs> Yol oğlum.
Kanka blok sağ tıkla koyulmuyor muydu lan?
Yok oğlum. <laughs> Merak etme, onu doğru biliyorsun.
Kanka yol çizememe şeyin bu olabilir mi? <laughs> Senin kafan.
Yapacağım oğlum.
<laughs> Tüm süre boyunca bunu deniyor değil mi?
Oğlum çekemedim beni.
Ben kaçayım ya.
Ne bu?
Koşarak yol çekersen bin T L.
Gidelim.
<laughs> Boş ver ya, uğraşmayacağım. Evet, ben de boş amaçlı aldığım şeyle oynayacağım. Hiçbir işime yaramayacak bu arada. O yüzden aldım.
Lan bir dur. Dur.
Abi, abi geldiler abi. <laughs> Abi öldürme lütfen. Şu bayrağı alayım da bitsin.
<laughs> Oğlum bizim bayrakta niye hiçbir koruma yok?
Kanka sizinkiler bir kere bile şey almamış, bayrak almamış yok ama.
Hepsini ben aldım.
Onu da üç saat koyamadığın için şu an yeniliyor.
Evet.
Şey bu arada. Ge- devam ediyor. Blok koyduğuna şaşıyorum şu an.
Aa.
Bomba koydular. <laughs>
Oğlum niye böyle lan? <laughs> Bayrağı almadılar.
Aptallar.
Lan bayrak. Lan gerizekalı.
Lan bayrak. Hayır.
Lan bayrak geliyor.
Kanka bayrak canlı değil ki, nasıl gerizekalı? Zekası yok. O gevrek yemez.
Ha.
Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha ha. Çok komik. Ha ha ha. Ha ha.
Alaz iyi misin?
<laughs> Gülümse.
Eyvallah. Sen bıraksan mı ya?
Bir kişi öldürdüm, bir kişi kaldı.
Sen bırak ya.
Ben oynamayayım değil mi?
<laughs> Git Bedwars oyna, bir şey oyna.
Bedwars'da oynayamıyorum oğlum ben.
Olsun. <laughs> En azından yol kurmayı öğrenirsin.
Lan. Bayrak koy.
Aptal. Hala lan bayrak var.
Bayrak koy, bayrak. Bayrak koy, bayrak. Bayrak koy. Bayrak koy, <laughs> bayrak koy.
Bir şey değil mi? Bayrak bunda da koyuluyor.
Oradandır. Çıkma oradan, çıkma.
Gerizekalı. Kanka.
Gir şuraya, gel şuraya, bayrak koy.
Takımı.
Adam gidiyor.
Bay.
Oğlum gel buraya, gel bayrak. Lan bayrağı ver.
Bay. Kanka bayrağın kendinde olduğundan haberi yok mu acaba? Ne düşünmeye başladım. Kanka bırak ölsün ama en azından bayrak düşer.
Asist aldım yanlışlıkla. Ben görünmüyor muyum oğlum? Ben niye görmüyorsunuz? Hayırdır dayı, ben, ben niye gözükmüyorum?
Hayırdır lan.
Adam kaçtı lan. Hayırdır oğlum, beni niye görmüyorsunuz?
E, daha iyi bir şey değil mi kanka? Hilesin işte.
Oğlum. Bayrağı koy.
Ne oldu?
Bayrağı koy.
Var ya <laughs> o çocuk şu an yanım, ben sen olsaydım o çocuk yanımda oynasaydı çocuğa bir çokardım şurada.
Oğlum bayrağı koy. Siz ne yapıyorsunuz burada? Oğlum beni dövecek şimdi.
Kendi takım arkadaşını öldüremiyor musun? Öldürsün.
Öldürsem öldürmez miyim sence? Asist aldım seni.
Kanka yukarıda ne yapıyorsun?
Si- <laughs> Oyundan çıktım.
F on bire bas.
Öldürsene be. Ay yüz, yüz seksen sekiz şey aldım.
Öldürsene beni.
<laughs> Oğlum koy artık şunu.
Kanka bırak karşı kazansın ya. Ben salardım var ya. Alt F dört direkt.
Nam nam nam. Gel buraya. Senin yüzünden öldüm zaten. Oğlum bayrağı koy. Adamlar seni bayrak için alıyor.
Kanka mal mı?
Aha, bayrak aldım.
Bayrak aldım. Oha nasıl yaptın? Bayrak almadın.
Bayrak almamışım. Koymuşum ama bayrağı. Koyamamışım da adam yüzünden. Ölmüş adam.
Bayrak kapı bir zahmet artık.
Geri zekalı.
<laughs> O adam bayrak koymayı bilmiyor.
<laughs> Bayrağı kendisinden olduğu haberi yok.
Evet var da kendisinden o...
Şerro.
Ya patlamadı bomba ya yani.
Ya vuramazsın.
Gidiyor. Gidiyor. Geleceğim. Sen gelme, ben gidiyorum. <laughs> Bay bay. Ay, yemedim. Oğlum bir dur. Dövme beni.
Kanka o çocuk sen seninle nasıl aynı hızda koşuyor?
Harbi oğlum. Oha can ne kadar hızlı dondu lan. Dondu mu? Kim dondu?
Speed alınca öyle olabiliyor kanka.
Neden de?
Oğlum Speed'le canın ne alakası var?
Çok. Belki speed hızlı da can dolduruyor. Nereden biliyorsun?
Bayrak!
Ne oluyor amına?
Gel gel gel.
Deli, deli, deli.
Gel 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 gel. <laughs> Bayrak buradaymış.
Deli bu deli. Deli.
Hayır, adam ölmedi.
O zaman öldür.
Mantıklı.
Drive kim? Ya mavi kazanmış ya.
Mantıklı o zaman öldü.
Çok üzüldüm lan.
Gidip çıkıyorum ben oğlum. <laughs>
Ha, altı F dört hayattan bıktı.
Abi buna gelsene.
Hadi artık.
Konuş artık.
Aa, çıktı. Bakayım kaç dakika olmuş video. yirmi altı dakika, iyi tamam.
Çok üzüldüm.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Deli goy
Bugün e, bölüm ikiyi çektik. E, sevmişsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.